Mintaşım, yerim seni Emre'ye verirsem var ya karısını alacağım, televizyona çıkacağım. Yemek yapmıyor yemek 15 milyar akşamdan pişiririm pişiririm hep şeyin altına dizerim.
Heh.
Şeyler gelmeden, kameracılar neler gelmeden şeyin üstüne koyarım.
İyi de yapamazsın işte. Bir de senin niye yaptığını da beğenmezlerse ne olacak?
Niye ki benimki de arabaşı çorbasımı yapmam.
Tuvala.
Ondan sonra testi kebabımı yapmam. Oradan şey baklavayı özel elimde açarım yaparım.
Akşamdan mı yapacağım bunları?
Akşamdan yapacağım. Gündüz ki yetiştiremem yavrum. Nasıl yetiştireyim onu?
<laughs> Anne seninki var ya şeytanlık. <laughs>
Ondan sonra da geldim şey etti. Her şeyi yaptı.
Hazırladı diyeceksin.
15 milyar al gel tıkır tıkır. Ne güzel olur vallahi.
He millet de sana verir ha böyle bak. Ne yapıyorsun?
Annem ne yapayım kurbanlar olurum sana şey örüyorum, patik örüyorum.
Kimi örüyorsun?
Şeyini örüyorum, çocuğunu örüyorum. Şeyini bulamadık ya, anasını bulamadım ya, danasını inşallah bulurum der. Vallahi.
Bu kaçıncı patiğin anne habire örüyorsun.
Boynu örüyorum, bohçalar, torbalar doldu, sandıklar, sepetler almıyor.
E ne olacak senin bu halin?
Bilmiyorum, senden sormalı. Benim halimi sen öyle ettin.
Niye ben ne yaptım anne, kötü bir şey mi yaptım?
Evlen de yavrum şu cehizini, cemberini, elim verirken, gözüm görürken sana vereyim, şuna böyle ne türlü örüyorum.
Allah daim etsin anne, güç kuvvet versin.
Haydi bakalım, sen bulma da küçük gavur çocuğu. Tövbe estağfurullah, tövbe.
Yine sinirlendin anne ya. <laughs>
Ya Emre benim oynatıyorsun, ne örüyorsun Emre?
Aşk olsun anne, sen bir tanemsin benim, canımsın. Bırak.
Tamam he, kırak. Keyfin yetkin, kırak. Hatırın hoş, keyfin yetkin, ne olacak?
Niye?
Onu bilene otur da evlenmeyi düşün. Bak bu 40 kişi seni sordu. Sen hiç zoruna gitmiyor musun? Benim boyuna zoruma gidiyor. Kaşık kırmayı biliyorsun ya.
Biliyor biliyor, profesör gibi maşallah.
Biliyor biliyor. Memiş diyor, Sultan diyor, Fadime diyor, Dönüş diyor.
Annemin gitmesi de iyi oldu ya, bırak. Biraz yerimiz açıldı hem.
Rahatladık.
Evet ya baba, bugün de böyle olalım.
Bugün rahat edersiniz en azından.
Kurtulduk.
Ne yapıyorsun kız orada? E? Anne ne yapıyorsun orada?
Saklandı.
Oraya sıcağım sıcak geliyor orası gitti.
Allah.
Ne yaptın?
Ya bulamadım, haşet oldum, bakıyorum. Ayşe yavu tutturdu benim pis.
<laughs> Niye oturdun orada? Oraya çıkamıyorsun.
Çıkamıyor. Anne koskoca kadınsın ya.
Benden mi kaçtın?
Oralara mı girilir Allah aşkına?
Ya şu beni bulsun diye geldim, bu da hiç. Geç şuradan Emre.
Saatin geldi. Ne duruyor?
Daha ben 18 yaşındayım.
Ana oturuyor, evlat oturuyor, ana oturuyor, oğul oturuyor.
Ne yapayım? Sırtıma yazı mı yazayım?
Nasıl ki yaz yazacaksın?
Ben mutluyum halimden. Her halimden mutluyum. 18 yaşındayım daha.
Sen.
He.
Oo, sen kendini aldat öyle. 18 yaşındayım diye aldat aldat.
Niye?
Aldat yavrum aldat.
Sakallarım bile daha çıkmadı. Ben bunlar normal şey. Pudra.
Ha he tamam. Doğru söylüyorum vay.
Ya.
Bir güzel canım ışığa bir baksan şöyle bir göreceksin o zaman anam ne iyi etti diyen vallahi.
Ya aha dur, ışıklı dünyan al. Al karanlık.
Aha işte öyle karanlık dünyadasın şimdi sen. Ha.
E şimdi ne oldu?
Şimdi aha bak. Böyle par par parlasan kapıdan girerken şöyle içimiz canlansa gördün mü onu?
Anne zaten ben ay parçası gibiyim.
Ben seni gördüm mü şeyim gidiyor.
Neyin?
Psikolojim bozuluyor.
Anne ne yapıyorsun? <laughs> Kapıdan aç açmaz bak Aylin kapıyı açtı.
Annem ne yapayım bu babanla?
Yanına geleyim dedim. Özlemişindir beni. İşten geldim. Bak üstümü çıkartmadım.
İyi ettin. Ne yaptın bari?
Ne yaptınız o ne?
Sana pizza yaptım, pizza.
<laughs> Ne?
Pizza yaptım. Babanla ikimiz şey ettik.
Babam bak nasıl izliyor, eli cebinde.
Baban el yazın ayrılır izine. Bu da kışın ayrıldı. Şimdi yanımızda o sandı ya.
He, ne yapıyor?
İkimiz televizyona internete bakıyor. Kaç yaşından yapak. Bu Emre'ye sürpriz yapak dedik. Vallahi bu sana bundan yaptım böyle.
Maşallah anne sen çok beceriklisin, hamaratsın.
Bir ye de gör şuna şuna şuna. Allah.
Babam da nasıl bakıyor? <laughs>
Ben yaptım la, o yapmadı la,
Acıktı seni bekliyor.
Kim yaptı baba?
ben yaptım.
Nerede sen yaptın lan, sen yaptın ulan?
Sizin olsun, ben gidiyorum.
Ama yok kurban olurum bunu ben sana.
<laughs> Anne
Bak hele şu evlere bak hele. Anam siyah keçilere bak hele.
Orada sana bir alayım mı 2 dönüm 3 dönüm yer?
Ne öğretecek?
Hayvancılık yaparız, davarcılık yaparız, malcılık yaparız.
Senden güderik.
Güzel de bir ev yaparız buraya.
Anam ben şu ekiz kızılyanlar var ya onları pek seviyorum. Onları Allah herif vallahi.
Onları seviyorsun he?
Baba saat kaç baba?
Saat tam 5:30.
5:30 mu?
He.
Babam salladı resmen.
Anne salladın daha hadi neyse 5:20 geçiyor, sen iyi tutturuyorsun babama, helal olsun. Anneme soru sor.
Anneme sor.
Hatice saat kaç Fethiye'de? He?
Ne oldu kız?
Fethiye'de saat kaç şimdi?
Allah hayırlı versin. Fethiye ile bura dış ülke mi? Aynı ülkede yaşıyor ya.
Fark ediyor. Fark ediyor, fark. Fark ediyor benim burası.
O nasıl lafıydı kızı?
Tabii.
Herhalde ben oynatacağım.
Şimdi oraya var, karanlımıştır yani.
Annemin coğrafyası iyiymiş.
Allah Allah.
Baba sen kimle yarışıyorsun ya, Allah'ını seviyorsan.
Ya git Allah'ı seversen.
Sana bir soru soracağım.
Hadi sor bakayım.
Bir çocuğun 7 tane elması var.
He.
İkisi hariç 5'ini yerse kaç tanesi kalır?
5 tane kalır.
Emin misin?
Kaç kalır ya?
İkisi hariç 5 tanesini yerse. Ne yapıyorsun?
7 elmadan.
Evet, ne yapıyorsun anne elini?
Elimle 7 elmadan ikisi çıktı.
Beş elmadan ikisi kaldı. Doğru değil mi?
Hani 5'ti? <laughs> Karar ver.
Kere yavrum ben sizin gibi okumadım etmedim ne bileyim ben.
Karar ver. 5 mi 2 mi?
İki, iki. İki, iki, iki. Aha iki, iki tane ayrı.
Son kararın.
Hep arıyorum sabahtan beri yemek koyacağım diye. Lan manyak mısın nerede bu tepsi tabaklar nerede buldun takımı?
Anne otur, gönüller bir olsun.
Bardağı yollasam biz bu su bardağını bulup da gelmem mutfaktan.
Anne ne olacak bir otur.
Ya Emre bunu nereden çıkarttın Emre getirdin bir bak hele.
Anne yemek yapacağım sana.
Sabahtan beri tepsi arıyorum Allah'a seversen.
Bak bul parayı al parayı anne, tamam mı? Bul parayı al parayı. Bunu bulursan senin olacak.
Ama
Bak büyük para.
dedi büyük kosan olmuştu o 20 koyan açı.
Olsun. Ayın 15'i gelmedi ya ondan.
Ha.
Hadi bul parayı al parayı senin olacak. Bozdur bozdur harca anne.
İyi ettin sağ ol yavrum vallahi.
Al.
Ben de bunu bir haçlı. Daha neler var? Kız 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 kız. Uy başım dönecek. Ay yavrum çocuğum.
Emre nereye gidiyorsun bugün Emre?
Baba gideceğim, baksana nasıl duruyor var ya. Allah'ına kurban olayım ya. Maşallahı var ya. Asaleti yeter asaleti.
Kime kurban oluyor bu kız?
Arabaya.
Anne.
Aman kurbanını olayım.
Anne sen elini hamur.
Ben de giden birisi var da ben de kurban olayım. Emre diyeceğim.
Duruşuna bak anne, duruşuna. Asaleti yeter.
Gavur çocuğu arabanın nesi dursa ne olur durmasa ne olur iyi. Elimin hamuruyla sen buraya getirtirdin.
Anne.
Vallahi bir tane vursam kafan yine eder ha.
Vallahi elinin hamuruyla her işe karışıyor anne. Bir şeye de karışma ya.
Sen kurban olur mu?
Anne bir şey demedi. Dört tekeri yetiyor. Dur.
Gidene gavur çocuğu tekerleğini bana söyletme ha. Lan şuna bir şey desene şuna. Ne oturuyor ne bebek gibi.
Kafasına bir vur eline, bir vur.
Bir tane vursam
Vur vur vur.
Anne tamam anne anne.
kafasını ederim vallahi ha.
Vallahi tamam, bir daha demeyeceğim. <laughs>
Hatta çocuğum olursa ilk ismini de sen koyacaksın dedin.
Evet.
Söz vermiştin ve ben o ismi buldum sonunda.
Söz ver. Tamam.
Neymiş?
Ben 2-3 tane söyleyeyim, sen arasından seç, tamam mı?
Hı?
Tamam.
Birincisi Tomris.
Tomris mi?
Allah hayırlı versin. Tombiş neyini? Kı tombiş.
Anne Tomris.
Tombiş değil anne, tombiş.
Bu çok biliyorsun.
Tomris, Tomris.
Tombiş neyi koydurmam Emre ben tombiş mi? Tombiş mi? Tombiş mi?
Anne ilk Türk kadın hükümdar bu, biliyorsun ya.
Hükümdar, hükümdar. İlk Türk kadını.
Ya siz, aynı sen kendi çocuğuna koy onu yavrum yok.
Biliyorsun ben de tarihçiyim. Anne abim söz verdi.
Hı. Yok ben abin çocuğuna onu koymam.
Tamam dur, ikinci ismimi söyleyeyim ben. Bala da olabilir.
Kız bizim köyümüzde bala cıllıyor diyorlar çocuğa derler. Kız bala cıllıyor.
Tamam işte çocuğa koyacak ya anne.
Adı mı bala olacak?
Bir de İlbilge. İlbilge çok güzel bak.
Aman ayrın hepsi senin olsun.
İlbilge nasıl?
Sen otur. O mu hepsini bitirdi de o mu kaldı?
Abi söz vermiştin. Koyacaksın değil mi Tomris'i?
Koyacağım Aylin.
Tamam. Anlaştık.
Geç şuradan. Ana.
Ama
Geleceğim Allah'a, edelim dua, İkimiz kuralım küçük bir baba.
İnşallah.
<laughs>
Kurban olurum sana yuvana inşallah.
Ne yapıyorsunuz öyle, bereketli olsun ya.
Annem yarın size ıslayayım.
Babam dibine kadar sökmeye çalışıyor. Anne anne bak Allah'ını seversen.
Aa, ne yapsın?
Bitirdi vallahi var ya. <laughs>
Boğazı kurdu ya yiyeceğim diyin.
Hı.
Yiyeceğim diye.
Yarın <laughs> pişireceğim ya size.
Yarın lezzetli olur bu.
Vallahi var ya ikiniz el ele veriyorsunuz.
Vallahi.
Maşallah baba ne güzel ayak uyduruyorsun ya.
Baba ne uyduracaksın?
<laughs>
Mecbur uyduracaksın ya.
Gör gör şimdiki erkekler böyle mi?
Yiyeceğim diye. Lan bu yayık yayık kur kur ediyor boğaz. <laughs>
Boğazına bakacaksın tabii. Niye kokkur edecek ki yani?
Onun için.